Eğer görev sırasında birinin yanında öleceksem o birisi Mesut olsun isterim.
Evet, e, bu haftaki bölümün erken bitmesinin nedeni Kanal D'nin almış olduğu karar ile ilgili. Senin hiçbir şey olmayacak bence, yani bu bayılma durumlarını falan sadece Aylin bilecek ve Mesut'tan gizleyecekler bana göre. Şimdi zengin bir adam var. Bu adamın şantiyesinde yer alan ve yapılan evler sağlam değil. Bana göre fragmanda yer alan ve Mesut'un e, kelepçe taktığı, Candan ile takışmasına sebep olan bu adam e, şantiye sahibi adamı yaptığı evde bir yakınını kaybetti. O yüzden de saldırmaya kalktı. Mesut da bu adamın suçlu olmadığını, o şantiye sahibi adama saldıran adamın, yani o kel adamın e, suçlu olmadığını, sadece, sadece acısı ve siniri olduğu için bunları yaptığını öğreniyor, e, biliyor ve e, görüyoruz ki adamın kızı kanser, o yüzden de serbest bırakıyor adamı. Ama Candan Müdür işte neden e, işte birine saldıran adamı serbest bıraktın diye Mesut'la takışacak. Şimdi e, Candan'la Mesut biliyorsunuz takışıyor fragmanda ve Mesut da işte artık ekiple çalışmayacağını söylüyor. Candan'la çalışmayacağını söylüyor ve bana göre hani bir süre ekipten uzaklaşabilir. Hani bu Candan konusu artık çözülene kadar diyelim. Ve zaten Rıza Baba da artık Mesut'u seçiyor. Çünkü ikisi bu dizinin bel kemikleri. Ee, ek olarak da iki bölüm sonra hani altı yüz seksen altıncı bölümde Narin Güran olayı canlandırılacaktır diyelim. Ee, son olarak da dizimize katılan Fikri Komiser'in, yani Burak Alkaş'ın ekibe ya bu haftaki bölümde ya da önümüzdeki haftalarda e, katılacağını söyleyebilirim diyelim. Hasta olduğum için e, çok hızlı hızlı ve işte direkt bitirmeye çalıştım, kusura bakmayın. Kendinize iyi bakın ve Allah'a emanet olun.